O zaman charmquell bu olaya dahilsin ama üzücü hikayesini bilmiyorsun. Hadi bakalım. Bu arada YouTube'a gidiyorsa video YouTube'da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Her gün saat yirmi bir sıfır sıfırda siz de yayınlara katılabilirsiniz. Let's go. Ne yazıyor lan başta?
YouTube girişimi yaptı o da demin.
<laughs> Evet.
<chuckles>
<laughs> Hikayedeki bazı göster...
Ben, ben şu an şey gibiyim. Şu an inceliyorum. Bir yani belgesel şu an benim için.
Yayıncı nasıl yapıyor?
Aynen. Ben hiç böyle şeyler yapmıyorum da.
Bir yayıncının hayatı.
Ben küfür ediyorum lan seyircime.
Oo ne kadar ayıp. Ünlü sosyal amına koyayım senin. Hikayedeki bazı görseller kurguyu güçlendirmek adına temsili kullanılmıştır. Devam. Bakın.
Ya bir şey soracağım sana.
Hı, efendim kanka.
Ya bir şarkı var. Onu ben nasıl çözerim ya? Nasıl bulurum onu ben?
Neye benziyor abi?
Sadece mırıltısı var. Ya kafamda öyle kalmış.
Ha. Söyle bakayım.
No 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 no
Şarkının devamını da söyledi ama fazla rahatsız edici. O yüzden...
Şey lan bu.
no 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 no
Söyle bakayım.
Eğlenen çoban olsun.
no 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 no.
Evet.
Şarkının devamını da söyledi ama fazla rahatsız edici. O yüzden videoya eklemedim. Oğlum bu ne olur gitme değil mi?
Bakayım abi.
Gerçekten söylediğim şarkı çıktı. Peki sen bunun hikayesini biliyor musun? Evet, hikayesi. Herkesin bir şekilde duyduğu ama arka planını asla öğrenemediği o üzücü hikayesi.
Evet şimdi videoyu tamamen çürütüyorum. Ben bu şarkıyı ilk defa duydum.
Sahiden birçoğunuzun bildiği bu şarkı nasıl oluyor da internetin en büyük dram hikayelerinden birini barındırıyor?
<laughs> İlk defa görüyorum.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charm Quell.
Siz biliyor musunuz bu arada şarkıyı? Ha?
Hangi şarkı?
Kon sizle konuşuyorum. Yayını izlemiyor muydun?
Yayını izliyorum ama sesi kısık. İkisini aynı anda açarsam yankı yapar.
Yayını sesi Aynen.
O zaman dur, çok mantık bak çok mantıklı bir şey yapıyorum. Evet. Beynimi kullandım.
Evet, nedir?
Kendi sesini kapadı, yayından duymamızı istiyor onu şu
Her şey
Aa,
anda.
Denizli'de başladı. Halil
bu da
<chuckles>
adında ortaokula giden küçük bir çocuktu hikayenin başrolü.
ama şimdi de kendimi, kendi sesimi duyacağım.
bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde Denizli'deki Cafer Sadık Abalıoğlu adındaki bir okulda okuyordu. Durumları o kadar kötüydü ki Halil adındaki dostumuz ortaokulu bitirdiğinde liseye geçemeden okulu
Ramiz dayı ne- Ramiz dayı yok muydu?
Bunu o istedi.
Ramiz dayı var oğlum burada.
Beklesin.
Tamam.
Ramiz dayı burada.
Her şey Denizli'de başladı. Halil adında ortaokula giden küçük bir çocuktu hikayenin başrolü. bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde Denizli'deki Cafer Sadık Abalıoğlu adındaki bir okulda okuyordu. Durumları o kadar kötüydü ki Halil adındaki dostumuz ortaokulu bitirdiğinde liseye geçemeden okulu bırakıp çalışmak zorunda kaldı.
Tamam, dayımı yok mu?
Küçük yaşta iş hayatına atılmıştı. Başlangıçta bir mobilyacıda çırak olarak başladı işine. Ardından mobilyacıda dokuduğu kumaş benzeri şeylerle birlikte usta olmuştu. Mobilyacıdaki işinden ayrıldıktan sonra yine Denizli'de bulunan Böceli köyünde Çevik Tekstil Fabrikası'nda dokuma ustası olarak işe
Yetmiyor.
Ne yetmiyor? Ne yetmiyor? Mantıklı. Neyse. Ben kendimi araştırıyorum bu arada video bitene kadar.
A!
Haberiniz olsun. Çok böldü diye video.
Evet, şey, tamam.
Ne?
Okay. Siz sohbet edin aranızda.
Ken- kendini sağırlaştır.
O, o söyler ona.
başlamıştı. Genç yaşta edindiği tecrübelerle birlikte kendini geliştirmeyi başarmıştı. Yalnız Türkiye'de olan bir problem o zamanlarda da vardı. Halil adındaki dostumuzun bir türlü parası
YouTube'dakiler anamızı sikmesin diye ayıptır söylüyorum. Samimiyetten küfür ediyorum bu arada. YouTube'dakiler anamızı sikmesinler diye daha az durduralım diye kendimi sarılaştırdım. Ama söylemek için de durdurdum. Evet. Hmm. Paradoks.
birikmiyordu. İleride de en büyük sorunu olacak maddi sıkıntılar peşini hiçbir zaman bırakmayacaktı. iki bin üç senesine geldiğimizde Halil kendi yeteneğini keşfetmişti.
<laughs> Ya.
Şarkı söyleyebiliyordu, sesi inanılmaz kuvvetliydi. Ama tabii ki müzik konusunda ilerleme kaydedebilmesi mümkün değildi. Maddi zorluklar bunun önüne geçiyordu. Günün dörtte üçünü çalışarak geçiriyordu. Arada bir kaçamak yapıp iki bira devirmeye gidiyordu. Orada müzikle uğraşan üç arkadaşıyla da tam olarak böyle tanıştı. Zekeriya Karataş, Veli Aktepe ve Yavuz İryen. Dostlarımızdan birisi gitarist, birisi baterist, diğeri ise basçıydı. Halil gittiği kafede sürekli yeni tanıştığı dostlarıyla buluşmaya devam etti. Günler, haftalar, sonunda artık küçük bir evde toplanıp Halil'in hayallerimin odası dediği ufak yerde müzik yapmaya başladılar. Ve işte sizin, benim, bu şarkıyı bilenlerin hikayeye dahil olduğu nokta burasıydı. Çünkü Nara adındaki grup burada kurulmuştu. iki bin üç senesinde Halil'in ufacık odasında hayallerinin ilk adımı atılmıştı.
Bu arada bunlar sadece yapay zeka ile yapıldı. Bir dakika ne? Anlamadım. Ne yapay zeka ile yapıldı lan?
Halil abinin grubu kurduğu dönemde
Ha tiplerine mi diyorsun? Ya oğlum.
bir de çok sevdiği bir sevgilisi vardı. İşin kötü tarafı Halil abinin tüm hayatı çalışmak ve müzik yapmak üzerine kurulmuştu.
Neden?
Ay sonunda cebindekini de çok ufak şekilde artırıp bir kenara koyuyordu. Çok sevdiği sevgilisi şehir değiştirme bahanesiyle onu terk ettiğini söyleyince dünya başına yıkıldı. Grup üyelerinden birinin verdiği röportajlardan birinde Halil abinin ona gitme diyerek ağladığı söyleniyordu. Ve Halil Hayaller Odası'nın ilk büyük eserini tam olarak böyle yaratmıştı. Ne Olur Gitme şarkısı onu terk eden sevgilisi için yazılmış ve o dönemde dört arkadaş tarafından hazırlanıp sanki bir film edasıyla başta da bahsettiğim klibin üstüne oturtularak sosyal medyada paylaşılmaya başlamıştı. Bense işte tam bu noktada karşılaştım. Bu şarkı internet kafelere böyle yayıldı. Oyuncu forumları bu efsanevi şarkıyla çalkalanıyordu. Özellikle M M O R P G oyuncuları Ne Olur Gitme eşliğinde cayır cayır slot dönüyordu.
Hikaye tabii ki bir sevgili ayrılık olayı değildi. Halil Erten ünlenen Ne Olur Gitme şarkısıyla beraber yeni hayallerin peşindeydi. Artık bir grubu vardı. İlk ufak konserlerini kendi mahallelerinde vermişlerdi. Artık o odada toplandıklarında bir albüm konusu vardı masada. Nara bir albüm çıkartacaktı. Yalnız Halil abinin bunu karşılayacak maddi gücü yoktu. Çalışmak zorundaydı. Grupla yaptıkları şarkı provalarına bile işten yorgun döndüğü sıralarda yetişmeye çalışıyordu. Cebinden artan üç beş kuruşu biriktirip hayali olan albümü çıkartmak için sonuna kadar çabalıyordu. Bir yandan da şarkı o kadar popüler olmuştu ki iki bin on bir senesinde internetin her köşesine yayılmıştı. Nara ilk büyük konserini çoktan planlamıştı. Sahne için sponsorlar bulunmuştu. Hatta büyük müzik organizasyonlarının altında çalmaya başlayacaklardı. Bundan birkaç sene sonra çıkartacakları yeni albümle beraber piyasayı domine edeceklerdi.
Maşallah.
Kim bilir belki de günümüzün en büyük gruplarından birisi olacaklardı. Halil Erten yüz binlerce takipçiye sahip olacaktı. Nara'nın şarkıları aynı Duman'da olduğu gibi herkes tarafından bilinecekti. Vay be diyorsunuz değil mi? Mükemmel bir hikaye. iki bin on bir senesinin Eylül ayıydı. Büyük konserlerinden üç gün önce Halil abi hala fabrika
Sizce hangisi ölecek? Sizce bu dörtlüden hangisi ölecek?
hikaye. iki bin on bir
Ben başrol diyorum. Hayır abi.
senesinin Eylül ayıydı. Büyük konserlerinden üç gün önce Halil abi hala fabrikada çalışıyordu. İş çıkış saati çoktan geçmişti.
Hepsi.
Saat yirmi sıfır sıfırı gösteriyordu. İnternette şirketin aracını yıkıyor yazsa da Halil abi o sırada patronun şahsi aracını yıkıyordu.
Bakacağım kurnaz.
Patronu işten çıkarken arabasının hep temiz olmasını istiyordu. Arabayı teslim edecekti ve işinden eve dönecekti. Halil abi, Nara'nın vokalisti, Ne Olur Gitme'deki sesin sahibi, basınçlı oto yıkama makinesinin sıyrık kablosunun yerdeki suya temas etmesiyle birlikte elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetmişti. Üç gün sonra belediye sanat merkezinde verecekleri konser iptal edildi. Ve Nara hiçbir zaman gerçek bir sahne performansı yaşayamadan internette milyonlarca dinlenmeyle beraber tarihin tozlu raflarına kaldırıldı. Grup üyeleri şok içindeydi. Ne olduğunu anlayamadılar. Konser, grup, şarkı hiçbirini düşünmeden Halil abinin yanına koştular. Ama çok geçti. Her şey o noktada sonlanmıştı. Halil abinin ölüm haberiyle beraber Facebook sayfası yorum yağmuruna tutulmuştu. Nara, internet kafe çocuklarının bildiği o efsane şarkının sahibi olan grup. Halil abinin ölümünden birkaç yıl sonra dağıldı. Grup dağılmasına rağmen Halil abinin hayatta en çok yapmak istediği şeyi, bir albüm çıkartmayı ihmal etmedi. Ve Nara'nın üyeleri Halil abinin anısına özel bir kliple ona veda ettiler. Ve Halil abinin tüm hayallerini düşlediği odanın ismiyle beraber tüm şarkılarını albüm haline getirdiler. Böylece albüm
Anlıyoruz. Bitiyor mu burada video? Dur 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 dur. Yazı varmış. Yazıları okuyalım. Grup üyeleri Ne Olur Gitmeyi ilk çıkardığında klibinin zirve adındaki bir şarkının parçasını kopyalamışlardı. Bunu yapmanın sebebi şuydu. Şarkı atmosferine uygun bir klip gerekliydi ancak paraları yoktu. Halil Erten'in vefatından sonra babaları şikayetçi olmadı. Ayrıca hiçbir zaman firmaya dava açmadılar.
Grubun üyelerinden birisine firma olayı kapatmak adına aileye para vermiş olabilir mi? Sorusunu sorduğunda yasal nedenlerden dolayı konuşmasının doğru olmadığını söyledi. Son Lerten karşı fabrika sahibinin aile dostu olduğunu ve olayın tamamen kazara olduğunu, bu yüzden şikayetçi olmadığını anlattı. Nar grubun tüm üyeleri bana bu şarkıyla hissettikleri her şey için teşekkür ederim. Yani doğru bildiğime üzdü. Üzdü. Doğru bilmem üzdü. F. Güzel videoydu. Neyse, YouTube'da görüşürüz.